Merhaba arkadaşlar. Bazı bilgi kirliliklerinden dolayı bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Zaten Facebook ve İnstagram sayfalarımızda da Çınaraltı takipçilerine özellikle ve kamuoyuna bazı şeyleri duyurduk. Çünkü bazı insanlar fikir bulandırmaya çalışıyorlar. Şimdi biliyorsunuz ki ülkemizde bir darbe girişimi oldu. Halkımız darbenin ne demek olduğunu çok iyi bildiği için bütün varlığıyla buna karşı koydu ve dünyada bir ilk yaşandı. Darbeye karşı halk darbe yaptı ve iman tekniğe galip geldi. Tanklar et ve kemik karşısında aciz kaldı. Ve ilk defa böyle bir şey yaşandı. İnsanlar da buna şahit olunca çok şaşırdılar. Çünkü ülkemiz üstünde hain planları vardı. Ülkemiz üstünde art niyetli planları olan insanlar ülkenin en birleştirici unsurlarına karşı operasyon yapmaya çalıştılar. Bunlar da bizim manevi değerlerimiz, bizi bir araya getiren şeyler. Çınaraltı'ndaki kardeşlerimiz ve farklı yer, yerlerdeki kardeşlerimiz sokaklara indiler. Sokaklarda meydanlara sahip çıktılar, devletlerine sahip çıkmaya çalıştılar. Tankların üstüne atlayan insanlar, tankları kurtaran insanlar, silahların namluları üstünde korkmadan duran insanlar, özellikle köprüdeki o insanlar veya Genelkurmay'ın önündeki insanlar canlarını ortaya koydular bu vatan için. Yani siz de görünce kesinlikle duygulanmışsınızdır o traktörün üstünde giden teyzelerimizi. Tıpkı Kurtuluş Savaşı gibi o zamandaki fedakarlık ne gerektiriyorsa, o zamanki milletimiz nasıl onu yaptıysa o ecdadın torunları olduğunu bugün insanlar gösterdi. Evet, Osmanlı torunları var ama bir o kadar Bizans torunları da var. İşte bizi bir araya getiren manevi temellerimizi ortadan kaldırmak için haince plan yapmaya çalışanlar bizi ayrıştırmaya gayret gösteriyorlar. Bu konuda kesinlikle uyanık olun arkadaşlar. Kimse bizi farklı noktalarda birbirimize karşı düşmanlığa sevk etmemeli. Özellikle böyle bir zamanda farklı görüşten insanların yan yana durduğu, omuz omuza durduğu bir zamanda kesinlikle bizi bölmelerine ve ayrıştırmalarına izin vermememiz lazım. Biz aynı geminin fertleri olduğumuzu unutmamalı, aynı ordunun neferleri olduğumuzu unutmamalıyız. Kesinlikle taşkınlığa, kesinlikle hani olumsuz linçlere insanları frenleyelim. Çünkü kesinlikle provokasyon niyetiyle, art niyetiyle orada bulunan bir iki kişi çıkabiliyor. Zaten milletimiz bunlara itibar göstermedi. O zaten kafa kesme meseleleri de kesinlikle yalan oldu. Ortaya çıktı ve belgelendi zaten. Bunlar işte memleketin fikrini bulandırmaya çalışan insanlar. Bunlar manevi, bizi bir araya getiren temel dinamiklerimizi ayrıştırmaya çalışan, bizi bölmeye çalışan insanlar. Çünkü biz birlik olunca ne olduğunu görüyorlar. Biz birlik olunca nasıl karşılarında yıkamayacakları bir kuvvet bulduklarının farkındalar. O yüzden ve alemi İslam kesinlikle gözünü Türkiye'ye dikmiş ve dualarını Türkiye'ye yöneltmiş, kalbi burada atıyor. Alemi İslam bizden bir an önce bu hainlikten, bu bizi zayıflatan şeylerden kurtulmamızı bekliyor ve bu şekilde dua ediyor. E bunu gören elbette İslam düşmanları var. Bunu gören bu vatanın aleyhinde olan insanlar var ve buna yönelik planlar, projeler yapmaya çalışıyorlar. Bu projelerin çok çeşitleri var. Video uzamasın diye sadece videoyu şu an çekme amacım olan konuya değineceğim. Arkadaşlar, Risale-i Nur talebelerine karşı olumsuz bir karalama kampanyası yapmaya çalışan küçük bir grup var. Yani biz gerekli uyarıları yaptık ama Gene de buradan bir de video kanalıyla benden duymuş olun. Arkadaşlar kesinlikle bu paralel veya başka türlü terörist organlarıyla herhangi bir şekilde Nur talebelerinin hiçbir alakası yoktur. Bunların ve türevlerinin kesinlikle. Bunlar Nur talebelerinin okuduğu Risale-i Nur külliyatındaki düsturlara tamamen ters şeylerdir. Bediüzzaman Hazretleri ömrü boyunca devletine karşı, ne Osmanlı'ya karşı ne Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı en ufak bir isyan hareketine girişmemiş. Onu kendi isyanına çağıran insanları da o isyanı bastırmaya yönelik konuşmuştur. Ve büyük ölçüde başarılı olmuştur. Her zaman Ahmet'i Mehmet'i kırdırmayın demiştir. Bu vatanda her zaman manevi bir cihat olması gerektiğinden, irşadın olması gerektiğinden bahsetmiştir. İlahi kelimetullah'ın olması gerektiğinden bahsetmiştir. Her zaman, hatta şu an yanımda açtım da orayı, diyor ki biz dahildeki asayişe ancak yardımcı olabiliriz. Biz kesinlikle müsbet hareket edeceğiz, menfi hareket etmeyeceğiz ve ulul emre itaat noktasında hareket ediyor. Kesinlikle ömrü boyunca devletine, memleketine isyan etmiyor. Her zaman bu değerlerine en çok hizmet edenlerden birisi olmuştur. Dolayısıyla arkadaşlar Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ve Risale-i Nur külliyatının bu işle uzaktan yakından en ufak alakası yoktur. Zaten o zatlar, bu darbeciler Risale-i Nur'u okumuş olsalardı belki kalplerine bir parça insaf girerdi, belki bir parça hikmet girerdi, bu memleketin lehine çalışırdı. Tıpkı milyonlarca Nur talebesinin Risale-i Nur'u okuyup meydanlara sahip çıkmak için koştuğu gibi. Çınaraltı'nda gençler buna şahittir. Farklı yerlerde, Türkiye'nin her yerinde Risale-i Nur talebeleri meydanlara gittiler. Tankın önünde durdular. Onlarca şehitimiz var. Hepsi geçti, cevşen okudu. Biz de Allah'ın izniyle gene kardeşlerimizle bu akşam gideceğiz. Gene dün akşam gitti kardeşlerimiz. Çay dağıttılar polislere. E, yerdeki çöpleri topladılar. Allah'ın izniyle gene gideceğiz. Gene meydanlarda hem maddi hem manevi olarak iştirak edeceğiz, desteğimizi vereceğiz. Çünkü bu vatan bir tane arkadaşlar, bu bayrak bir tane. Hiçbir nur talebesi şu bayrağa ihanet etmez kardeşim. Bu bayrağa en çok sahip çıkan, en çok vatansever olmak için gayret gösterir. Bu böyle bilinsin. Sakın Risale-i Nur ve Bediüzzaman Said Nursi'nin isimlerini bu zatlarla beraber anmaya çalışan kişilere fırsat vermeyin. Bunlar hiç olmadığı kadar İslam'a darbe vurmaya çalışıyorlar. Sadece bunu da söyleyeyim, Risale-i Nur'a ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine değil, İslam'a da zarar getiriyorlar. Maalesef ki, ama Allah'ın izniyle kardeşim bu atmaya çalıştıkları leke tutmayacak ve temizlenecek. İnşallah zaten Risale-i Nur okuyanlar da nasıl güzel bir eser olduğunun, Allah'ı nasıl güzel anlattığının, Kur'an-ı Kerim'i nasıl sevdirdiğinin, Kur'an'ı ne kadar güzel izah ettiğinin, Kur'an'a Kur'an eczanesine bizim asrımızdaki hastalıklara nasıl reçeteler bulunan bir eczane nazarıyla baktırıp o hastalıklarımıza reçeteler olarak bize ilaçları sundurduğunu insanlar, okuyanlar görüyor zaten. Ha böyle art niyetli insanlar varsa hodri meydan diyoruz. Açın kardeşim Risale-i Nur'u okuyun. İçinde vatanın aleyhine bir zerre bulamazsınız. Kur'an'ın sünnetin aleyhine bir zerre bulamazsınız. Peygamber aşkından, Kur'an sevdasından, Allah aşkından başka bir şey bulamazsınız. Ve insanları tamamen yapıcı olmaya, tamire davet eder. Bediüzzaman Hazretleri zaten diyor, bir Müslüman hiçbir zaman anarşiye taraftar olamaz diyor. Bizim vazifemiz dahildeki asayişe manevi bir bekçilik hükmündedir diyor. Katiyen bizi menfi cereyanlardan uzak tutmaya çalışıyor ve kesinlikle zaten bir tane nur talebesi, milyonlarca nur talebesi olmasına rağmen bir tane nur talebesi asayişe karşı gelmemiştir. Memleketin aleyhine çalışmamıştır. Bu böyle bilinsin kardeşim. Siz de dikkatli olun etrafınızdakilere. İnşallah bu mesajı yayın ki onlar da bilsinler. Bu bayrağı en çok sahip çıkacak bu vatandaki vatanseverlerin birbirlerine farklı görüşte, farklı inançta da olsalar birbirlerine dost olduğunu ve birlik zamanı olduğunu unutmasınlar. Biz bütün cemaatleri, bütün kardeşlerimizi seviyoruz. Ben belki Çınaraltı namına konuşuyorum, belki kendi namıma konuşuyorum. Ama bütün ümmete mesajımız şudur. Biz gençler olarak artık nifakla, ayrılıkla bizi bölemezsiniz. Biz biriz. Her zaman bir olacağız. İttihad-ı İslam'a doğru yürüyoruz. Kim ne derse desin, şeytan da çıldırsa, kurdukları bütün planlar bozulacaktır. Çünkü Allah onların planlarının yanında Allah da plan kuruyor. Onların tuzaklarını Allah bozuyor. Her seferinde ne adım atmaya çalıştılarsa Allah'ın izniyle İslam galip geliyor. Çünkü inanıyorsanız üstünsünüz. Allah hakiki galip olandır. İnşallah kardeşim Allah nurunu tamamlayacak. Buradan bütün cemaatlere, bütün cemaat fertlerine de selam yolluyorum. Kardeşim bütün tarikatları, bütün cemaatleri tebrik ediyorum. İslam yolunda kim hakka hizmet ediyorsa, kim Kur'an'a ve sünnete hizmet ediyorsa bizi yanında bulacaktır. Duasıyla, maddi ve maneviyatıyla. Allah'a emanet olun.